Herkese yağmurlu bir Zonguldak'tan günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Dün akşam bunları yıkadım. Şu deliklerine su girdiği için böyle peçete üzerine bıraktım. Tamamen kurumuş. <laughs> Birazdan bunlara baharatları ve yeni kaşıkları yerleştiririm. Masayı burada çok beğenmişsiniz. Gerçekten ben de çok beğendim. Pufu da şu araya bir yere kaldıracağım. Havayı da göstereyim. Bakın havamız böyle. Zonguldak bugün yağmurlu. Deniz dalgalı değil Allah'tan ki yüzmeye gideceğim. Tövbe yarabbim. Hava yağmurlu. Ben kahvaltıdan sonra Kozlu'ya ineceğim. Bugün Kozlu'nun pazarı var. BİM'den de alışveriş yaparım. Eksiklerimi alırım. Evime gelirim. Ondan sonra da Yaren gelince ve anneme gideceğiz Allah kısmet ederse. Öyle güne başladık hayırlısıyla. İnşallah hepimiz için çok güzel bir gün olur. O zaman ben şimdi yatağı falan toplayayım. Yıkamıştım, buna bir şey koyamadım. Buna da bir şey alacağım. Bu arada bunu soran arkadaşlarım oluyor. Biraz karanlık çıkıyor, bir saniye. Bu esmer kesme şeker arkadaşlar. Migros'tan alıyorum. Böyle yorumlarda görüyorum, ara ara soranlar oluyor. Bakın bu şekilde esmer kesme şeker. Bunu farklı bir şey zannediyorlar galiba da değil. Öyle bakalım. İşler güçler başlasın. Evet, çay oturana kadar bunları da hallettim. Şimdi şöyle kaşıklarını koyayım. Bazıları az kalmış. Özellikle dağ kekiği ben daha var zannediyordum. Bunun sonuymuş. Bakalım burada bulurum inşallah. Genelde Zonguldak'ta çok olmuyor da. Şöyle şimdi kaşıkları siftah yapalım. Hepsine kaşık koymayacağım. Mesela dağ kekiğini elimle kırdığım için kaşığa gerek olmuyor. Şu da bir tane arttı. Neyse bunu koyayım mı? Şimdilik dursun. Aynen böyle dursun. Kapaklarını kapatalım. Ama bunu çok doldurdum sanırım. Ya da şöyle yapayım. Şu küçüğü. Ya hepsi böyle küçük boy olsa daha güzel olacakmış da ben küçük bulamadım. Şöyle. Pırıl pırıl oldu görüyorsunuz. Bu baharatlıkları bilip şu an gülümseyenler vardır. Bunlar da vukuatimi biliyorsunuz. Yozgat'ta kırmıştım sadece. Bir tane mi iki tane mi sağ kalmıştı. <laughs> Vallahi ne gündü gerçekten. Hayatımda ilk defa boya yapmıştım. Onda da paramparça yapmıştım her tarafı. Öyle arkadaşlar, şimdi bunları yerlerine yerleştireyim. Pul biberim de bu kadar kalmış. Kırmızı toz biber, onlardan almam lazım. Bu zaten azdı. Reyhan Batman'dan getirmiştim. Anneme vermiştim çoğunu. Şimdi buraları güzel sileyim. Bunları yerleştireyim. Çayım da o arada otursun. Az bir çay demledim. Dışarıda buluşuruz. Evin içi resmen kapkaranlık oldu. Şimdi şöyle çayımı aldım. Salona doğru gidiyorum. Son bir çay keyfi yapayım. Siyahları attım. Onlar yıkansın. Gözlüğüm de şurada kalmış. Siyahlar yıkandıktan sonra asacağım ve yavaş yavaş Pazara doğru ineceğim. Yağmur başladı çünkü. Bir de şu sehpaları tekrar sileyim. Elizi olmuş. Evet, çay keyfini yapalım. Havayı da göstereyim. Demin göstermiştim ama bugün yağmurlu bir Zonguldak var. Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arabaya bindim. Bir yağmur başladı. Ön taraftan gösteririm şimdi size şansıma. Annemlerin o taraflarda bayağı bir sis var. Erkenden gidip işlerimi halletmem lazım. Erken dediğimde saat 1.30 oldu. Neyse şimdi kemerimi falan bağlayayım. Duamı edeyim. Bismillahirrahmanirrahim'le yoluma çıkayım. Kazasız belasız bir şekilde tekrar evime geleyim. Bu benim arabamla eve ilk alışverişim olacak. Birçok arkadaşım yazıyordu, sen çok yoruluyorsun işte araban olsa rahat ederdin şöyle böyle. Bugün siftah yapacağız. Yağmurda da yani bu kadar yağmurda ilk defa süreceğim. Gerçi Ercan dayı varken sürmüştük, anneme gitmiştik. O zaman acayip bir yağmur vardı. Şimdi Allah'ın izniyle gidelim bakalım. Arabayı şu arka tarafa BİM'in oraya park ettim. Şimdi çarşı içinde işim var. Onu halledeceğim. BİM'e gireceğim. Pazara gireceğim. Oradan da eve çıkacağım. Her taraf su olmuş. Bakın. Trafikte yoğun. Gidiyorum şimdi arkadaşlar. Evet bakın bir maşallahınızı alırım. Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi ilk pazara gireceğim. Ondan sonra BİM'e gideceğim arkadaşlar. Hatta Paşalara veya Akbal'a da gitsem iyi olur. Ana bugün köylü pazarı yok herhalde. Evet az var. Lahana alasım var. Salata malzemelerinden marulum eksik. Alacağım işte bir şeyler. Yarın da anneme pazar göreceğim. Onun eksiklerini soracağım. Evet bakalım neler var. Fiyatlar ne durumda? Şöyle lahana alıyorum. 7,5'muş. Kabak var. Zılbıt 15'miş. Pırasanız yok değil mi? Tamam. Böyle almaya başladım. Zılbıt da aldım. Lahanalar bu sene bayağı bol. Bakar mısınız? Şimdi şuradan doğru araya gireyim. Zaten çok kurulu değil. Hızlı hızlı alayım. BİM'e geçeyim. Yarın Zonguldak pazarı daha güzel olur. Şimdi geldim. Tek elle açabileceğiz mi? Bir saniye. Şöyle bunları yerleştireyim. Pazar çok pahalıydı arkadaşlar. Yedek lastiği de buraya bırakmışlar. Şöyle koyalım şimdi. Arabamı kilitleyeyim. Ay birden gitti. BİM'e gidelim. Aynen. Bir de böyle deli gibi kontrol ediyorum. BİM'e gidelim. BİM'den de alacaklarımı alayım. Yoruldum. Pazar cidden çok pahalıydı ya. Hadi geldik bakalım. Bugün salı. Aktüelde neler var bakalım.
Neler gelmiş. Yaren'e şundan hemen 2 tane alayım. Bunu acayip seviyor. Yine böyle ıvır zıvırlar gelmiş. Çekeyim hem de bir taraftan. Başka ne alsam? Şöyle metro falan var. Bir bakayım. Bana şöyle bir şey lazım da. Bunu aynaya nasıl tutturacağız onu bilmiyorum. Şu yakın olur da. Bunu Barış'a atsam ama şu an derste galiba. Bakın böyle çok güzel bardaklar geçen haftadan kalmış. Ay burada 10.90'mış. Ben 17'ye aldım muzu. Vallahi pazarlar da çok pahalı artık. İnsanlar ne yapsın? Ay şu da çok güzel bakın. Bardağım olmasa tutamıyorum da. Alırdım, gerçekten güzel. Şunu 6 yapardım ama yapmayacağım. Hala nefes nefeseyim, farkındasınızdır. Şöyle Yaren istediği gibi kocaman bardaklar. Ben günde böyle 2 bardak su içsem zaten ne güzel olur da. Saksılar falan var. Böyle geçen haftaki ürünler. Bunlar önceden kalmazdı da bu fiyatı değil. Ha, şu fiyatı. Bakın. Ay şu da güzelmiş. Bıçak bileyicili. Ay şu gerçekten güzelmiş. Çok güzel bu. 100 TL ama güzel. Ve pahalı olduğu için galiba 3 tane kalmış. Çok güzel. Kokulu mumlar var ama bunlar önceki haftadan galiba. Şu an koklayamadım. Alamadım daha doğrusu kokusunu. Şöyle bakın, küpeler gelmiş. Beyazı var. Mavisi var. Şöyle var. Bilmem Yaren ister miydi acaba? Bunun sarısı olsaydı. Bir de şöyle künyeler var. Çekeyim de Yaren'i de göstereyim. Bunlar da fiyatları şöyle. Şöyle tavuk alacağım. Ufak alayım diyorum ama hiç de ufak yok. Gramları nerede yazıyor? Şurada yazıyor. En ufak bu sanırım. Bunun hepsi çok gelir de buzluğa atarım artık. Şunu alayım, belki çizili tavuk yaparım Yaren'e. Çok seviyor. Evet, birazcık şahtım kaymış olabilir ama evimin ilk alışverişini, arabayla ilk alışverişini kendim yaptım. Gerçekten buradan eşime ne göndereyim bilmiyorum ama sevgilerimi gönderiyorum. Allah bin kere razı olsun ondan. Dün akşam kızdı. Niye arabayla çıkmadın? Bugün gezseydin, şöyle bir arabayla tur atsaydın diye. Bugün de gideceğimi duyduğu an sakın arabasız gitme diye mesaj yazdı. Park ettiğimde resim attım. Geldiğimde park ettim, resim attım. Hemen aradı. İnanın o kadar mutluydu ki sesi senle gurur duyuyorum dedi. Allah bin kere razı olsun. Arkamda eşim olduğu sürece her işi başaracağıma inanıyorum. Duygulandım böyle ama şimdi kimilerinize komik gelebilir ama bence Bilmiyorum, komik değil ya. Ne bileyim arkadaşlar, kendi başıma gittim. Biliyorsunuz ilk defa Azra ile çıkmıştım ama şimdi kendi başıma gittim. Park ettim, alışverişimi yaptım, tekrar geldim. Bilmiyorum, isteyen herkese Rabbim nasip etsin. Evet, ben biraz geç kaldım. Keşke 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda bunun daha çok böyle üstüne gitseydim, alsaydım, evham panik yapmasaydım, yaparım deseydim şimdiye çoktan usta şoför olurdum ama hiçbir şey için geç değil bu hayatta, biliyorsun. Arıyor bir saniye. Şimdi arkadaşlar eşcağızımla konuştuk. Ben mutluyum, o benden mutlu. Gerçekten seninle gurur duyuyorum dedi. Allah bin kere razı olsun. Her an arkamda, desteği her zaman yanımda. Allah herkese böyle eşler nasip etsin. Rabbim kimsenin huzurunu, mutluluğunu bozmasın. Aramızda bekar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. İnşallah sizlere de hayırlı kısmetler nasip olsun. Şimdi hem BİM'e gittim, hem Paşalara gittim. Şu iki tane bir de tuzlu sanırım. Neyse tek tek hani hatırlamıyorum da. Onları Paşalardan aldım. İki tane süt aldım. Krema aldım, tavuk aldım. Yarene çizili tavuk yapacağım. Hepsini yapmayacağım. Bu peyniri Yozgat'ta almıştık. Buraya geleli hiç almamıştım. Ablam alıyor. İnşallah yanlış peynir almamışımdır. 45 TL'ydi bu arada. Bunu 3'e böleceğim. Buzluğa atacağım. Bir tanesi dışarıda kalacak. Çünkü fazla gelir. Ziyan olur. Makarnam hiç yoktu. Makarna aldım. Yumurta aldım. Yaren ayran çok seviyor. Özellikle Bim'in ayranını ondan aldım. Kızıma şöyle pastırma aldım. Daha sonra çöp poşeti 10 TL olmuş. Şunu Yaren seviyor. Böyle arada bir atıştırmalık iyi oluyor. Evet zararlı ama seviyorlar. Yine şöyle çikolatalar. Bunu çizili tavuk için aldım. Mercimek 25 liraydı. 1 kiloluk pirinç aldım. Pirincimi şöyle az bir şey kalmıştı. Tuzumuzu aldık. Ekmek aldık. 130 TL'ydi sanırım. Yanlış da söylemeyeyim de. Yudum ayçiçek yağı aldım. Ben normalde biliyorsunuz Hekimoğlu alıyordum. Ama Sinangil indirimdeydi bugün Paşalar'da. Bir tane aldım, 39 TL'ydi. Burası böylece pazar alışverişiyle birlikte 550 TL tuttu arkadaşlar. İçinde görüyorsunuz tavuk var. Öyle aman aman bir şey de yok. Kahvaltılık da yok yani. Bir zeytin aldım. Onları şimdi gösteririm. Yerleştireyim. Pazar alışverişini göstereyim. Hemen yemeklerimi halletmem lazım. Evet, sıra geldi pazar alışverişine. Saat 3.30 oldu. Öbürlerini yerleştirdim. Şöyle biber aldım. Kilosu ne kadardı? 30 TL'ydi. Ben 10 TL'lik aldım. Almasam da olurdu. Karnabahar da aynı şekilde 20 TL'ydi. Her hafta fiyatlar maalesef ki yükseliyor arkadaşlar. Pazarcılar da isyanda. Karnabahar aldığım beyefendi vallahi ne yapacağız bilmiyoruz diyor. Malları ellerinde kalıyor. Fiyat soran geri geliyor. Allah onların da bizim de yardımcımız olsun. Trabzonlu Kozlu pazarında bir abimiz var. Zeytini ondan alıyorum. 20 TL'lik aldım. Şu pırasayı bağını 5 TL'ye alıyorduk köylülerden. Bugün 10 TL'ydi. Birazdan güzel bir böyle pırasa yemeği yapacağım. Havuçlu, bulgurlu, Allah kısmet ederse. Zonguldak'ın marulu çok güzel olur. Yağlı marul bilenler vardır. Biz çok severiz. Gazetenin üzerine koyacağım. Islaklığı gitsin, kaldıracağım. Havuç 7,5 TL.
Zılbıt aldım. 15 TL'ydi. 7,5 TL verdim. Muz 15 TL'ydi. Dediğim gibi bugün fiyatlar uçmuş. Ya da 17 idi, tam hatırlamıyorum. Bartın lahanası aldım. O da 5 TL'ydi normalde. Bugün 10 TL'ydi. Patates soğanım vardı. Elma, portakal ikişer üçer tane vardı. Domates, çeri domatesim böyle vardı. Salatalık bir tane vardı ama inanın olmasa da almazdım. Salatalık patlıcan 35 TL'ydi. Ne diyeyim? Allah yardım etsin herkese. Şimdi her şeyi yerleştirdim. Pırasayı keseceğim. Onu dolaba koymadım. Hızlı bir şekilde tavuğumu sosladım. Ben Yaren'le kendime göre yapıyorum. O yüzden de bir tane tavuk göğsünü dolaba koydum. Kreması bol olsun diye bir paket koydum. <clears throat> Pardon. Ama normalde yarım pakette yetermiş. Ama krema da açtıktan sonra bozuluyor biliyorsunuz. Yarın kullanmam gerekirdi. Kremalı patates yapabilirdim aslında da neyse. Çizinin de şöyle yarım paketinden biraz fazlasını kullandım. Bunu buzdolabı poşetine koyup balkondaki dolabıma koyacağım. Lazım oluyor, yine sık sık yapıyorum. Çekiyorum çünkü her yaptığımda soran arkadaşlar oluyor. Şöyle küçük kabıma yaptım, görüyorsunuz. Şimdi bu Yaren gelene kadar 1-1,5 saat sosta beklesin. O şekilde daha güzel oluyor. Biraz tuz ekledim. Önceden tuz eklemiyordum. Çizinin tuzu var diye ama tuzsuz oluyor. Azıcık da karabiber ekledim. Geçen sefer de karabiber koydum. Yakıştı. Kızımla bana göre böyle 6-7 parça yaptım arkadaşlar. İnce kestim tavuk göğsünü. Bu şeyle de güzel oluyor. Tavuk neydi o? Kemiksiz but muydu? Izgara tava mıydı? Izgara tavaydı. Aynen, ızgara tavaydı. Onunla da güzel oluyor. Şimdi bu çok büyük de buzdolabı poşeti alayım. Bu arada giderken siyahları asmıştım. Onları astım. Şimdi renklileri attım. Hava bir sislendi. Göz gözü görmüyor. Vallahi sisten korkmuştum. Ama çok şükür sis falan olmadan geldim. Şimdi bunu da buzdolabı poşetine koyalım. Bunu dolaba kaldıralım. Yarenciğim gelmesine yakın yarım saat kala hemen atarız Allah'ın izniyle. Boşaltsam iyi olacak. Şu kadarcık var. Yaren yer. Ya da tekrar makarna yapsam mı bilemedim. Yapsam mı acaba? Neyse şurada dursun. Şimdi hızlı bir şekilde pırasayı da keseyim. Canım acayip bir pırasa istedi ki bugün neydi bilmiyorum. İnşallah dokunmaz. Normalde dokunuyor. Ama bakar mısınız? Tam köy pırasası. Şöyle alayım. Bunu da güzel keseyim.
Şöyle fazla mis gibi koktu. Ben çok yeşilliklerini koymuyorum. Bu yeterli gelir. Şimdi güzel keseyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada patatesliği falan kaç kilo alıyor diye soran arkadaşlar olmuş. İnanın en son 4 kilo muydu patates aldığım? 4 kilo sığıyordu. Yani tam ölçü veremeyeceğim ama 4 kilo sığıyor. Beğenmişsiniz. Evet, ben de onu severek kullanıyorum. Zaten yeni aldım, söylemiştim. Benimki kötü oldu. Güzel keselim. Havucunu da keselim. Bunlar suda beklesin. O arada bir kahve içebilirsem inşallah içeceğim. Bundan birkaç dal şeye ayıracağım arkadaşlar. Neydi? Zılbıta. Zılbıta şunlar çok yakışıyor. Evet, anne kurabiyelerine doymayan ben. Dün akşam Yaren de ben de yarım yarım yemiştik. Böyle bir tane kalmıştı. Bunun da tabii yarısını yiyeceğim. Suyum kaynamak üzere. Pırasamı koydum. Altını kısacağım. Birazdan bulguru ekleyeceğim. Canım arkadaşım Cemileciğim aradı. Batman'da beraber görev yapmıştık. Çok iyidir. Allah razı olsun. Daha doğrusu ben onu aradım. Pardon. Onunla sohbet ettik. Story'me yorum yazmıştı. Ben de dedim dur konuşayım. Epeydir konuşmamıştık. Arkadaşımla konuştuk. Güzel sohbet ettik. Araba muhabbeti ettik. O da araba almış. Rabbim kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Şimdi kahvemi yapayım. Yarenciğimin gelmesine daha bir saatten fazla var. Kapıyı da açtım. Pırasa malum birazcık kokulu bir bitki. <laughs> Sebze. Pırasanın kokusu çıksın. Havada inanın göz gözü görmüyor. O kadar böyle sis oldu. Şimdi bunu hak ettim. Bir kahve keyfi yapalım. İçeride buluşuruz tekrar. Evet, telefon trafiğim yoğundu. Osmaniye'den Fatmacığım aradı. Fatoşcuğum. Onunla da sohbet ettik. Pırasam pişti. Bugün sadece bir tık biber salçası fazla oldu. Normalde yaptığım biberle domatesten koymuştum. Salça koymasam olurdu ama kafam daldı. Evet, dolapta dinlendirdiğim tavuklar da tavamda, yani tepsimde yerini aldı. Kızımla kendime göre yaptım. Şimdi bunları 200 derecede nar gibi kızarana kadar pişirelim. Salatamı da yapayım. Afiyetle yemeğimizi yiyelim inşallah. Bizim için yemek vakti. Gördüğünüz gibi tavuklar nar gibi kızardı. Pırasayı kendime koydum. Yarenciğim istemedi. Şöyle salata yaptım. Sumaklı, nar ekşili. Az makarna vardı. Onu da ısıttım. O zaman şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Rabbim herkesin sofralarına binbir bereket versin. Bize de afiyet, şifa olsun. Yemekten sonra tekrar buluşuruz. Bunun üzerine böyle bol da limon sıkacağım. Bir tabağa yiyeceğim arkadaşlar.
Benim için en sevdiğim vakit. Televizyonu açtım. Öğlenden beri televizyonum açıyorum, kapanıyor. İnternet açınca da aynısı oluyor. Normal televizyon da aynısı oluyor. Bilmiyorum ne oldu. Saat 7.30 oldu. Yemeği çoktan yedik. Bulaşıkları ayarladım. Kızım odasında ders yapıyor. Ben de burada TV keyfi yapıyorum. Survivor'a çok bakamıyorum da şu an izleyeyim biraz dedim. Yağmuru duyuyor musunuz? Acayip yağıyor. Evet, kısa bir elektriksizlikten sonra elektrikler geldi. Bakın yel değirmenim nasıl dönüyor. Çayımı demledim. Bayağı bir fırtına var. Camları görüyor musunuz bilmiyorum ama. Ay, dönüyor yine. Bu çok hoşuma gidiyor. Antalya'dan almıştım. Görüyorsunuzdur inşallah. Tuğba'cığım sana selam olsun. Arkadaşım hatırlattı. Ben yine Masumlar Apartmanı'nı unuttum. Elektrik yoktu. Yeni geldi. Şimdi çayımı da demledim. Dizimi izleyeyim. Saat 11'i geçti. Biz hala ana kız elektriksiz böyle oturuyoruz. Camın önüne oturduk. Çünkü gördüğünüz gibi yan taraflarda elektrik yok. Bu aşağılarda ve bizde, ay pardon, <laughs> yan taraflarda elektrik var. Aşağılarda bizde elektrik yok. Artık umudum da kalmadı. Kapanış için bekledim ama baktım gelecek gibi değil. Masumlar Apartmanı da gitti. Vallahi yorumları bile zor yaptım. Çünkü kendi internetimiz de çekmiyor. Evet, evimiz çok yüksek ama burada telefonla internet çekmiyor arkadaşlar. Öyle bir problemimiz var. Artık kapanışta bugün böyle olsun, kusura bakmayın. Camları görüyorsunuzdur belki, bayağı bir yağmur taneleri var. Dışarıda fırtına var. Hatta yel değirmeni dönüyor ama siz göremiyorsunuz sanırım. Neyse, bugün izlediğiniz gibi cesaretimi topladım. Pazara gittim, alışverişimi yaptım. Valla kadın isterse her şeyi yapar. Evet, sizler de öyle yazmışsınız. Keşke bunu daha erken yaşlarda yapsaydım ama hiçbir şey için geç değil bu hayatta. Bugün de söylemiştim. Bugün eşim çok mutlu oldu. Yani o zaten her zaman arkamda, her zaman destekçim. Allah bin kere razı olsun. Bugün benden daha mutluydu. İnanın buna yani. Evet, gittim geldim. Yarın içinde planlarım var ama ne olur ne biter bilmiyorum. Normalde perşembe gününden sonra kar yağışı bekleniyormuş. Tabii ki Allah bilir ama bakalım yarın da böyle yağmur fırtına olursa ne yaparım ben de bilmiyorum. Anneme gidesim var. Bugün de konuştuk. Hatta demin yine annem aramıştı. Şimdi şunlar da böyle cezaevi gibi aynı. Kendimi parmaklıklar ardında gibi hissettim. Buraya oturdum. Evet, lafı daha fazla uzatmayalım. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Yarın Allah kısmet ederse tekrar yeniden buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.